Açelya, gül, menekşe. Bütün çiçeklerin bir anlamı var. Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü. Milattan önce dördüncü yüzyıldan bu yana çeşitli etkinliklerle kutlanan bugün de erkekler sevdikleri kadına çeşitli hediyeler veriyorlar. Bunların en anlamlısı ise rengarenk çiçekler. Kırmızı gülün seni seviyorum anlamına geldiğini hepimiz biliriz. Peki dikenleriyle can yakan kaktüsün aşk için zorluklara katlanmalıyız anlamını taşıdığını biliyor muydunuz? Ya da karanfil almanın kalbimi kırdın demek olduğunu? İşte doğanın sevenlere armağanı çiçeklerin verdiği mesajlar. Çan çiçeği, aşkımıza saadetle bağlıyım. Fulya, sevgilim geri dön. Pembe gül, arkadaşımsın. Mavi menekşe, düşüncelerimi zapt ettin. Orkide, çok güzel ve özelsin. Sevgilinizin gönlünü fethetmek istiyorsanız onlara bugün duygularınızı anlatan çiçeği verin.